Resulullah Efendimiz İmam Müslim'in naklettiği bir hadise diyor ki, cennete bir takım insanlar girecek. Onların kalpleri Allah'a tevekkül etmede kuşların kalbi gibidir. Allah'a tevekkül etmede, Allah'a güvenmede onların kalpleri kuşların kalbi gibidir. Peki kuşları niye zikretti Peygamber Efendimiz? Yine başka sahih bir hadiste Ömer Efendimiz anlatıyor. Diyor ki Resulullah şöyle buyurdu. لَوْ اَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَوَكَّلُونَ عَلَى اللّٰهِ حَقَّ تَوَكُّلِهِ لَرُزِقْتُمْ كَمَا يُرْزَقُ الطَّيْرُ تَغْدُو خِمَاسًا وَتَرُوحُ بِتَانًا. Eğer siz gerçek manada Allah'a tevekkül etseydiniz, Allah kuşları rızıklandırdığı gibi sizi rızıklandırırdı. O kuşlar sabahleyin yuvalarından çıkarken kursakları bomboş, akşamleyin döndükleri zaman hepsinin kursağı dolu. Peygamberimiz diyor ki siz eğer gerçek manada Allah'a tevekkül etseydiniz, Allah onları rızıklandırdığı gibi sizleri de bu şekilde rızıklandırırdı. Evet, e, tevekkül nasıl ki bedende baş olmadan olmaz, baş bedende olduğu zaman insanın hayatı var. Aynen tevekkül de insanın imanıyla beraber bu kadar önemlidir. Tevekkül gitti mi iman gider. Musa aleyhisselam kendi kavmine dedi ki, ey kavmim, eğer Allah'a iman etmişseniz ve Müslümanlarsanız sadece Allah'a tevekkül edin. Sadece Allah'a tevekkül edin. İnsan toprağa tohumunu atar. Der ki ya Rabbi ben bu kadar elimden geldi. Suladım, bakımını yaptım. Artık gerisi sana kaldı ya Rabbi. İnsan bir yolculuğa çıkar, sebepleri iyi kullanır, aracını iyi kullanır, aracının bakımını, şeylerini yapar. Sonra der ki tevekkelne alallah. Ben Allah'a tevekkül ettim, kendi evimden çıktım. Allah'ın izniyle. Allah'a tevekkül ettim. Ama sebepleri kullanmak, İbn-i Kayyım el-Cevziye diyor ki kendi kitabında, sebepleri kullanmak Allah'a itaattır. Allah'ın bir emridir, sebepleri kullanın. Mesela Allah peygamberimize diyor ki istişare yap onlarla ya Muhammed. Peygamber Efendimiz bile sebepleri kullanıyordu. Sebepleri kullanmak Allah'a itaattır. Sebeplere güvenmemek, Allah'a yönelmekse imanın ta kendisidir. Yani sebepleri kullan ama insan neticede gerçekten Allah'a güvenir, Allah'a yönelir. Yani Kur'an'da öyle hoş ayetler var ki bununla alakalı. Mesela bakın kardeşlerim ve benim büyüklerim. Rabbimiz Zümer otuz sekizde diyor ki Zümer suresinde Kul eferaytum ma ted'un min dunillah. Allah diyor ki söyleyin bakalım. Allah'ın dışında yalvardıklarınızı, taptıklarınızı. İn eradeni Allahu bidurrin hel hunne kâşifatu durrihi. Eğer o Allah bana bir sıkıntı vermek isterse o Allah'ın sıkıntısını Allah'tan başka kim giderebilir? Allah'ın dışında yalvarılan, yakarılan, ister put olsun, ister kabirde ölmüş insanlar olsun. Allah diyor ki de ki onlara, eğer Allah sana bir zarar vermek isterse bunlar Allah'ın bu zararını giderebilirler mi? Ev eradeni bi rahmetin hel hunne mumsikatu rahmetih.
Eğer Allah sana bir hayır dilemişse, bir iyilik dilemişse onun bu iyiliğine de kim mani olacak? Allah senin için bir iyilik takdir etti. Kim buna mani olacak? Kul hasbiyallah. De ki Allah bana yeter. Ve alallahi felyetevekkelil mutevekkilun. Ve tevekkül edenler de sadece Allah'a tevekkül etsinler. Ne azim bir ayet değil mi? Yani insan bir düşünsün. Hakikaten bundan birkaç sene önce bir deprem oldu. Yani doksan dokuz depremini Allah bir de yaşatmasın. Yani o depremi Allah diledi. Kim mani olabilir kardeşlerim? Hangi profesör, hangi ilahiyatçı, hangi kabirde yatan zat? Allah diledi, ol dedi toprağa, bir emir verdi. O anda Allahu Teala birkaç saniye içinde, değil mi? Birkaç saniye içinde Allahu Teala yerin altını üstüne çevirdi resmen. Yani Allah Subhanahu ve Teala bir kavmi helak etmek istese, bir toplumu helak etmek istese, onun bu helak yasasına karşı kim gelebilir? Ya da Allah seni koruması altına almışsa kim sana zarar verebilir? Allah seni korumayı dilemişse kim sana zarar verebilir? E bak, İbrahim Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de geçiyor kıssası. O Nemrut onun için bir kötülük diledi. Onun için büyük bir ateş yaktı. Mancınıklar yaptı. Ateşin ortasına attı. O İbrahim Aleyhisselam ateşin içine de dedi? Ne dedi? Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bana yeter. O ne güzel vekiller dedi. Ne oldu? Allah'ın dilediği yerine geldi. Allah ateşi emretti. Ya naru kuni bardan ve selamen ala İbrahim. İbrahim'i yakma, ona serin ve selamet ol. Neticede Nemrud'un dediği olmadı. Allah İbrahim'i aleyhisselam ateşin içinde korudu kardeşler.